Sağlık çalışanlarımıza yönelik şiddetin önlenmesi e, amacıyla mevcut uygulamaların incelenerek ilave önleyici tedbirlerin planlanması amacıyla Sağlık Bakanlığımız ve İçişlerimiz, e, İçişleri Bakanlığımız koordinasyonunda bildiğiniz gibi bir e, çalışma komisyonu e, kuruldu. Yine geçmişte sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla mevcut uygulamaların incelenerek ilave önleyici tedbirlerin planlanması amacıyla Sağlık Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımız koordinasyonunda da yine geçmişte bir çalışma komisyonu kurulmuştu. Bu çerçevede biz e, pazartesi günü e, olağanüstü toplantı çağrısına e, katılmayacağız ve e, biz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, sağlıkta e, yaşananlar ve bizim e, çözüm kapasitemizle dünkü sorunları çözdüğümüz gibi bundan sonraki sorunlara yönelik de zaten yürüttüğümüz çözüm faaliyetlerini bir siyasi istismar aracı, bir şov aracı haline getirilmesine değerli arkadaşlar müsaade etmeyeceğiz. Bunu sizinle paylaşmak istedim.